Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Deniz ve bugün sizlerle hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle e, hiç yapmıyor diyeyim, bir duyuru videosu çekeceğim arkadaşlar. Bugün sizlerle çok önemli bir duyuru videosu. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki YouTube kanalı e, ben bir YouTube kanalı açtım arkadaşlar, hepiniz biliyor ki. Arkadaşlar bu YouTube kanalında biliyorsunuz ki e, gelişimler olur arkadaşlar. Benim kanalımda çok az bir gelişim yaptı. Baya yani baya bir az gelişim yani e, sekiz dokuz abone oldu arkadaşlar. E, ve pardon sekiz, aynen sekiz abone oldu arkadaşlar. Bugün sizlerle işte onun e, video çekmenin düzenini anlatacağım. Yani kendi düzenimi. Arkadaşlar şimdi okuldan eve geldim. Saat üçte geliyorum arkadaşlar. Zaten e, üstüm değişene kadar, bir yemeğimi yiyene kadar bir saat, yani dörtte geliyorum arkadaşlar. İşte iki saat ders yapıyoruz. beş altı oluyor arkadaşlar. E, yedi ve sekiz kalıyor. yedi, sekiz, dokuz kalıyor arkadaşlar. üç saat kalıyor geriye. üç saatte arkadaşlar e, zamanımı bilgisayara ayırıyorum. Zaten arkadaşlar bir saatiyle öylesine oyun oynuyorum. Ve arkadaşlar son e, arkadaşlar benim günde video çekmeme sadece iki saat kalıyor. Yani iki saatte de ne kadar video depolayabilirsem o kadar video depoluyorum arkadaşlar. E, mesela bugün üç, dört, beş tane video çek, dört, aynen dört tane video çektim arkadaşlar. Hepsini bugün atamayacağım biliyorum ama çok e, fazla değil yani. E, kısa kısa videolar arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim sizlere bu arada bir de. yetmiş abone olduğumuz zaman arkadaşlar gerçekten çok iyi bir oda vlogu gelecek. İşte odama yeni şeyler ekleyeceğim falan, daha iyi görünümlü bir şeye sahip olacak. yetmiş abonede oda vlogu, elli abonede arkadaşlar sizler e, elli abonede challenge videoları, seksen abonede yorumları okuyorum ve arkadaşlar on on beş abonede facecam'li video, on abonede bir şey yok arkadaşlar. on beş abonede facecam'li video, yirmi abonede ne yapalım? yirmi abonede de e, bir duyuru daha gelecek arkadaşlar. Bu arada bunda ya e, onu yapmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, bu arada şu ana kadar kanalımdan bot kasmayı hiçbir şekilde düşünmedim ve hiç de düşünmeyeceğim yani. Ee, arkadaşlar bot kasmak kendinizi kandırmak demektir. Yani sen kendin abone değil, başkalarının abone yani kendi botlar abone oluyor. Ben de bundan hiçbir şey anlamam yani. Kimse seni izlemiyor. Boş boşuna uğraşıyorsun demektir benim için. Ama siz bilirsiniz tabi. Bot kasarsanız bir sürü insanın hakkını yemiş olursunuz. Ve kendinize kötü şeyler olur işte. Yani kendiniz kendiniz yani kendinizin suçu. Neyse kendinizi kandırmış olursunuz yani, kimseyi değil. Arkadaşlar bu arada Zaten saat onda uyuyorum ben. onda da işte yarım saat kitap okuduktan sonra iki buçuk saat kalıyor işte. iki değil de iki buçuk saat. Değil mi arkadaşlar? Ne kadar video depolayabilirsem depoluyorum. En fazla üç video çıkıyor arkadaşlar işte. dört video e, en fazla dört video çıkıyor. iki saatte dört video çünkü arkadaşlar bunun e, denemelerini yapıyorum. Sonra ilk önce arkadaşlar ses kaydı yapıyorum. Sonra görüntüyle birleştiriyorum. Sonra arkadaşlar onlar işte montajlanıyor falan. Handbrake ile e, YouTube'a atılacak şekilde oluyor. Yani arkadaşlar gerçekten çok zor oluyor. Bir saat montaja gidiyor yani. Editlemeye gidiyor, montaja gidiyor. Arkadaşlar işte o bir saatte de sizlerle dört video atıyorum. Ee, gerçekten de yani iyi yapıyorum bence. Yani dört gün, yani dört tane video atıyorum. Bir gün, e, iki gün, yani arkadaşlar bir günde dört video atıyorum ve dört gün hiçbir şey yapmıyorum. Yani video atmıyorum dört gün. Ee, evet arkadaşlar mod mod e, tanımlarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yapmayı unutmayın. Minecraft mod tanıtımları. Bu arada arkadaşlar e, bugün <clears throat> sizlerle G T A dört aldım arkadaşlar. İşte pardon, daha almadım arkadaşlar. Alacağım yani. E, C D'sini alacağım arkadaşlar G T A dört ama online oynanamayacak. G T A dört alacağım arkadaşlar. Onun videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Eee Bu benim diyeceğim bu kadardı. Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.